Kim geldi ya bu saatte?
Ay, günaydın canım.
Aa, senin işin var burada?
Ayaz Bey yolladı. Bu sefer istediğini baştan yapalım. Zaman harcamayalım boşuna.
Anladım ben, anladım. E, e, gir, gir madem o zaman, hadi.
Ay. Meral abla, ay ben siyah diyorum. Burcu'nun huyu da laciverte, ne dersin ha?
Fark etmez, giyerim birini. Ay büyüdü bu iş zaten.
Aa, anneciğim aşk olsun ya. Büyüyecek tabii. Babaanneciğimle dedeciğim biricik torunlarını evlendiriyor değil mi babaanne?
Ben size söyleyeyim. Vermezseniz bu kız kaçar.
<laughs> Ay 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 ne kadar güzel çiçekler bunlar böyle. Ay hakikaten çok güzel. E, bir tanesini saçına takalım.
Aa babaanne ya hayatta olmaz, takılır mı o kafama, aşk olsun. Aa.
Aa, tak kızım, biraz albenili ol.
Ya babaanneciğim bu kadar al beni yeter ya. Geçti onların modası, senin zamanında kalmış onlar. Aa.
Sen bizim zamanımıza kurban ol.
E taş takalım isterseniz.
Ha.
Ya yok canım. Aa, abartmasana sen. Sanki nişan yapıyoruz. Alt tarafı tanışma yemeği.
Sen tacı tak oğlum, tak. Ay çok güzel oldu. Allah, değil mi?